Herkese merhaba. Bugün Antik Mısır'ın en güçlü kadınlarından birinin, Züleyha'nın inanılmaz hikayesine dalıyoruz. Bu sadece eski bir anlatı değil, bu gücün, tutkunun ve en sonunda hakikate teslim olmanın sarsıcı bir öyküsü. Gelin doğrudan konunun merkezine inelim ve şu soruyla başlayalım. Her şeye sahip gibi görünen bir kadın nasıl oluyor da bir anda arzusunun esiri haline gelip bu kadar çaresiz kalabiliyor? İşte bu çelişki bütün hikayenin anahtarı aslında. Hikayemize Züleyha'nın dünyasını tanıyarak başlıyoruz. Bakın, o sıradan biri değil, Mısır'ın en tepesindeki isimlerden birinin, yani Aziz'in eşi. Bu ünvan sadece bir etiket değil, aynı zamanda muazzam bir güç, bir dokunulmazlık zırhı demek. Züleyha'nın hayatı tam bir tezatlar bütünü. Dışarıdan baktığınızda siyasi nüfus, akıl almaz bir zenginlik, altınlarla kaplı bir saray. Ama o sarayın duvarları aslında buz gibiymiş. İçeride ruhu besleyen hiçbir sıcaklık yokmuş. İşte bu derin, içsel boşluk birazdan olacak her şeyin de ateşleyici gücü olacaktı. Ve o buz gibi saraya, o derin boşluğun tam ortasına bir gün Yusuf giriyor. Züleyha'nın ona olan ilgisi sadece fiziksel bir beğeni değil. Kaynaklara göre bu, Yusuf'un o saf, ahlaklı karakterine karşı duyulan kontrolsüz bir arzu. Belki de kendi içinde olmayan bir şeyi onda görmüştü.
Şimdi hikayenin rengi değişiyor. O içindeki boşluk Züleyha'yı nasıl adım adım karanlık ve yıkıcı bir tutkuya sürükledi? Gelin ona bakalım.
Züleyha'nın düşüşü adeta dört perdelik bir trajedi gibi yaşanıyor. Önce tutkusuna karşılık bulamayınca baştan çıkarmayı deniyor. Bu planı suya düşünce kendini aklamak için iftiraya başvuruyor. Yetmiyor, kendisini eleştiren şehirli kadınları bile manipüle etmeye kalkıyor. Ve son perde, gerçeği sonsuza dek susturmak için bütün gücünü kullanıp Yusuf'u zindana attırıyor. Ama işte bazen ilahi adalet hiç beklemediğiniz yerden, küçücük bir ayrıntıdan çıkar. Yusuf'un arkadan yırtılmış gömleği. Bu basit bir kumaş parçası olmaktan çıkıp adaletin somut bir kanıtına dönüşüyor. İşte bu, Züleyha'nın yalanının ilk kez ortaya çıktığı ve gerçeğin er ya da geç bir yol bulacağının ilk işaretiydi. Bu sözler çok ama çok önemli çünkü Züleyha ilk defa hem de kendisini kınayan kalabalığın önünde kısmi de olsa bir itirafta bulunuyor. Bu, onun o sarsılmaz inkar duvarında açılan ilk çatlaktı. Henüz tam bir pişmanlık değil belki ama hakikate giden yolun da başlangıcıydı.
Peki, bir yalanın bedeli ne kadar ağır olabilir? Şimdi Züleyha için başlayan o uzun ve zorlu sürece bakacağız. Bu, bir cezadan çok kaçınılmaz bir yüzleşme ve arınma yolculuğu aslında.
Bu çöküş bir gecede olmuyor, hayır. Yusuf zindandayken Züleyha için yıllar çok yavaş ve acımasızca akıyor. O dillere destan serveti buharlaşıyor, güzelliği soluyor. Bir zamanlar etrafında pervane olan herkes ondan birer birer uzaklaşıyor. Saraydaki kahkahaların yerine artık sadece suçlulukla dolu, yankılanan bir sessizlik alıyor. Bu süreç onu gerçek pişmanlığa hazırlayan sancılı bir arınmaydı. Ama işte hikayenin en şaşırtıcı kısmı da tam burası. Züleyha'nın yaşadığı bu korkunç fiziksel ve maddi çöküş aslında onun ruhsal yükselişinin ilk adımı oldu. Dünyaya ait ne kadar bağı varsa koptu ve hakikate işte o kadar yaklaştı. Bu bir son değil, yepyeni bir başlangıçtı.
Ve yıllar sonra hikaye zirve noktasına ulaşıyor. Yusuf zindandan çağrılıyor ve Züleyha için artık kaçış yok. Hakikatle yüzleşme zamanı geldi.
Yıllar geçmiş, her şey unutulmuş sanılırken konu yeniden açılıyor. Herkesin gözü Züleyha'nın üzerinde. Artık saklanacak bir statü, korunacak bir güzellik, hiçbir şey kalmamış. Önünde sadece çıplak gerçek ve vermesi gereken bir karar var. Ve o an geliyor. Züleyha, bütün sarayın önünde hiç tereddüt etmeden, toplumsal baskıyı zerre umursamadan gerçeği haykırıyor. Bu cümle, onun bütün zincirlerinden, kibrinden, yalanlarından ve korkularından tamamen kurtulduğu, ruhunun özgürleştiği andır.
Son bölümde Züleyha'nın bu yolculuğun sonunda neyi temsil ettiğine bakacağız. Çünkü o artık sadece Aziz'in eşi değil, çok daha fazlası. Züleyha'nın yolculuğu gerçekten de muazzam bir dönüşümün özeti. Başlangıçta arzularının ve korkularının kölesi olan bir kadından, sonunda hakikati haykırarak özgürleşen ve samimi pişmanlığın evrensel bir sembolüne dönüşen bir figür.
Bu dönüşümü anlatacak belki de en güzel benzetme, kömürün yüksek basınç altında elmasa dönüşmesidir. Züleyha'nın yıllarca yaşadığı o acı, kayıp ve yalnızlık, işte o ruhunu arındıran o muazzam basınçtı. Ve sonunda bu sürecin içinden saf ve parlak bir hakikatle, bir elmas gibi çıktı.
Peki Züleyha'nın bu sarsıcı yolculuğundan bizim payımıza ne düşüyor? Birincisi, asıl büyüklük hata yapmamakta değil, hatanı cesurca kabul edebilmektedir. İkincisi, hiçbir makam, hiçbir statü insana ahlaki bir dokunulmazlık sağlamaz. Üçüncüsü, bazen yükselmek için önce her şeyi kaybetmek gerekir ve belki de en önemlisi, ne kadar zaman geçerse geçsin, samimi bir tövbe her zaman bir çıkış yoludur, derin bir güç kaynağıdır.
Ha, bir de şu Yusuf'la evliliği meselesi var, ona da değinelim. Bu, halk arasında çok popüler bir rivayet olsa da Kur'an'da geçmediğini ve İslam alimlerinin bu konuya oldukça temkinli yaklaştığını belirtmek önemli. Hikayenin özü zaten bu değil. Asıl mesele Züleyha'nın o ruhsal dönüşümü.
Ve gelin bu anlatıyı zihinlerde kalacak bir soruyla bitirelim. Züleyha'yı o en karanlık adımı atmaya iten asıl şey neydi? Reddedilmenin acısıyla yanan bir intikam ateşi mi? Yoksa o paha biçilmez toplumsal imajını, statüsünü kaybetme korkusu mu? Ne dersiniz? Belki de cevap bu ikisinin tam ortasında bir yerdedir.